Değerli arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, kıymetli dostlarım hoş geldiniz. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. Evet, şu an beni izleyen herkese sevgi, sağlık, şifa, para diliyorum. Hepimiz inşallah e, güzel dileklerimizi, sizin de bana çok güzel dilekleriniz oluyor ve çok güzel övgü dolu böyle mesajlarınızı da alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Birbirimizi motive ediyoruz diyelim. Tabii ki hayat böyle pozitif bakmayla aslında bir yerlere gelebiliriz. Sürekli negatif, sürekli negatifi çağırmak da bizi hiçbir yere götürmüyor, hatta geri götürüyor sevgili arkadaşlar. Evet, yorum yapan, beni sürekli takip eden, devamlı bir şeyler yazan arkadaşlar var. Astrolojiyle ilgilenen arkadaşlar yorum bırakıyorsunuz, soru soruyorsunuz. O kadar hoşuma gidiyor ki. Çok teşekkür ediyorum. Bazı arkadaşlarımız da çok daha böyle teknik hani konuşmayın da işte daha böyle anlaşılır konuşun diyorlar. Ben ona da çok dikkat etmeye çalışıyorum inan ki. Birçok astrolog arkadaşımdan belki de e, daha fazla dikkat edenlerdenim. Ama aramızda astroloji öğrenen, astroloji öğrenmeye çalışan arkadaşlarımız da var. Ve onlar için bu aslında yayınlar çok faydalı. Keşke bizler öğrenirken de eskiden böyle yayınlar olsaydı da çok daha hızlı kavramak ve çabuk öğrenmek, daha detaylara hakim olma şansımız olsaydı diyorum. Şimdi gerçekten yeni astroloji öğrenen arkadaşlar çok şanslı. YouTube denen bir şey var ve videolarda çok e, detaylıca bir sürü anlamadığınız şeyi anlayabiliyorsunuz açıkçası. Evet kıymetli arkadaşlarım, on sekiz yirmi dört Nisan haftasındayız ve bu hafta genel olarak size ondan bahsedeceğim. Bir de otuz Nisan'da yaşayacağımız, biliyorsunuz bu yılın iki bin yirmi iki yılının ilk güneş tutulması olacak on derece Boğa burcunda. Ee, aslında tam olarak bu e, yayında hani bu dolunaydan bahsetmeyeceğim ama e, pardon tutulmadan bahsetmeyeceğim ama gene de değinmem gerekiyor. Çünkü bu haftaki e, gidişat bize yaşayacağımız otuz Nisan'da yaşayacağımız tutulmaların büyük e, adımlarını, sinyallerini hayatımıza geçirecek. Öncelikle şunu söyleyelim, bu hafta sürprizlere gebe bir hafta arkadaşlar. Uranüs'le e, çok birbirine bağlantılı bir hafta. Hemen haftanın başında zaten tam Uranüs'ün Merkür'le kavuştuğunu görüyoruz pazartesi günü ve tam olarak da e, orada on üç derecede duran Venüs'e de bir sekstil yapıyor. Bu ne demek? Bizim için çok güzeldir bu. Sürpriz, olumlu gelişmeler, beklenmedik haberler, yenilikler, aşk, flörtler, para, finansal konular, güzellik, estetik, kozmetikle ilgili konular, giyim, kuşam, tekstil, tüm bu alan, tüm bu sektöre iyi gelecek bir haberdir bu. Özellikle bireysel haritalarımızda on üç derece boğa, on üç derece akrep, on üç derece su grupları gerçekten hoş sürprizlerle e, karşılaşabilirler. Tabii ki unutmamamız gereken şu var arkadaşlar, bu hafta Terazi burcunda yaşadığımız dolunayında etkileri, yankıları devam edecek ki özellikle pazartesi günü biliyorsunuz Plüton'dan kare alan bir dolunay.
E, ve Dolunay'ın bu karesi pazartesi günü kesinleşecek. Yine hafta boyunca da etkilerini, yani hafta sonuna kadar da hissedebiliriz. Bu biraz ilişkilerde krizlere yol açabilir açıkçası. Bugün biraz bunlara değinmek istiyorum. Özellikle bu haftanın ortasına kadar, yani Perşembe gününe kadar diyelim. Çünkü çarşamba günü Güneş artık Boğa burcuna geçecek ve bizim bütün enerjimiz otomatik olarak e, ya da odak noktamız diyelim değişiyor. Tutulma biraz daha bize etki yapmaya başlayacak. Ama ilişkilere dikkat edin. Şimdi Plüto biraz krizli bir gezegendir. Değişim getirir ve zorlar açıkçası. Bu zorlayış da tabii ki boşuna olmayacaktır arkadaşlar. İlla ki bunun arkasından güzel şeyler de gelecek. Onu söylemek istiyorum. Gerçekten bu haftaya inanılmaz enteresan inişli çıkışlı başlayacağız. Maddi anlamda sürprizleri bekleyebiliriz. Bakın, parasal anlamdaki e, sürprizleri bekleyebiliriz. Mesela e, finans piyasalarında sürprizleri bekleyebiliriz. Onun dışında mesela e, yine tos, tasarrufla ilgili konular, para, işte yatırımlarımızı değerlendirme şeklimiz veya oradaki güvenlik e, ya da daha güvenli yatırımlar yapmak isteği gibi başlangıçlara da yine özellikle hafta ortasına itibaren e, daha çok dikkatimizi vereceğiz. E, ve onun dışında da yine burada ilişkileri bozabilecek maddi konulardan bahsetmek istiyorum. Parasal konular, paylaşılamayan, anlaşılamayan, birbirini dengelemek zorunda olan çiftlerin e, dengelerini bozan durumlarda herkes e, böyle bir ağırlığını koyabilir açıkçası. Ve bu bazı ilişkileri bitirme yoluna gidebilir değerli arkadaşlar. Bunlar kaderseldir. E, dediğim gibi burada Plüton'un e, yapmasını istediği, yani Plüton'un yaptığı bir şeye karşı gelmek çok mantıklı değildir. Hani kaderdir ya, bazen engel olamayız. İşte böyle bir şeydir. O yüzden birazcık böyle akışta hani yaşamak zaten bu gereklidir. Hani bir e, iş ortaklığı da olsa, bir ilişki de olsa zorluk e, aşamasından, bir sınavdan geçiyorsa eğer, zaten geçemediği takdirde bu demek ki bitmesi gerekiyormuş diye bakmalıyız. O yüzden de bizim hayatlarımızda daha güzel günlere, daha e, gelecek böyle fırsatlara, yeniliklere bizi hazırlayacak bir süreç olacak sevgili arkadaşlar. Evet, bu hafta sürprizli dedim. Her gün burç yorumlarımızda e, yine günlük yorumlarda akşam saat tam yedide paylaşıyorum. Detaylarıyla size anlatmaya devam edeceğim. Ve haftalık burç yorumlarınız da pazar günü yayında olacak sevgili arkadaşlar. Evet, bugün bu videoda size bunları bahsetmek istedim.
Ve bu haftanın yine dikkat çeken e, çok önemli bir günü var. Cuma. Onu da söylemek istiyorum. Cuma günkü yayınımda e, bundan da tabii ki bahsedeceğim ama Cuma gününü aslında en baştan hani şimdiden gardınızı alın, kullanın. Hafta sonu biraz stresli gözüküyor açıkçası. E, Kova burcunda olacak çünkü ay. Özellikle pazar günü böyle gergin, stresli, tartışmalı falan olabilir. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Ama nihayetinde Boğa burcunda bir tutulmaya doğru gidiyoruz. Tutulma bize neler getirecek? Hayatımızda yeni başlangıçlar olacak. En fazla da parayla ilgili konularda. Tabii ki hayatımıza lüksü, konforu, alışkanlıklarımızı, yeme içme düzenimizi değiştirecek durumlar olacak. Çoğumuzun ilişkileriyle ilgili yenilikler olacak tabii ki. Ee, buradan onu söyleyelim aslında on derece Boğa burcunda e, bu tutulma gerçekleşecek. Tabii ki on derece özellikle sabit grup burçlar birinci derecede etki alıyorlar bu tutulmadan. Hayatlarında önemli radikal değişimler yaşayacaklar. E, ikinci olarak etki alan grup ise toprak grubu burçlar. on, yani on derece ama beş derece önce ve sonrasında değerlendirin. Tabii ki tam derece her zaman daha güçlü etkiler alacaktır. Özellikle bir yükseleniniz varsa mesela on on beş e, derece aralarında mesela Boğa burcunda sürpriz mi sürpriz hayatınızın kararlarını alacaksınız diyebilirim. Ee, onun dışında kim en çok etki alıyor? Mesela su grupları. Onlar için de çok e, aslında önemli, sürprizli, bereketli bir zaman süreci. Çünkü tutulma buraya da çok önemli temaslarda bulunuyor. E, sabit grup burçlar, toprak grubu burçlar, e, su grubu burçları aslında hayatımızda boğa ve akrep alanı neredeyse hayatımızda büyük değişimleri orada hepimiz zaten bu yılda, önümüzdeki yılda yani iki bin yirmi üçte süreceği için tutulmaları olan da yaşıyor olacağız sevgili arkadaşlar. Evet, böyle bir hafta bizi bekliyor. Sürprizlere açık olun diyorum. Yeniliklere açık olun diyorum lütfen. Kabulde olun. E, kabul ettiğinizi e, ve bırakmamız gerekeni de bıraktığınızı kendinize hatırlatın lütfen. Aksi takdirde yenilikler hayatınıza girmeyebilir sevgili arkadaşlar. Evet, yeniden buluşmak üzere. Ee, yeni video ile sizlerle birlikte olacağım. Tutulma videosuyla bu arada çok detaylı olarak anlatacağım. Tabii ki burçları etkilerini de anlatacağım ama zaten şu anda akrepler, boğalar bunu çoktan yaşamaya başlamış olabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bu arada videoyu beğenmeyi de kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve videoları lütfen paylaşın ve daha çok insan izlesin diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.